Bir Vintage Teknoloji videosuna daha hoş geldiniz. Bugünün konusu disketler. Günümüzde e, bazı çocuklar e, bunu sanki bir save butonunu üç D e, yazıcıda çıkartılmış ve e, bir biblo olarak görseler de aslında bu bizim dönemimizde oldukça fazla kullanılan bir e, arşivleme aracıydı. E, birçok e, programı, birçok resmi, birçok e, dokümanı bunun içinde saklayabiliyor ve e, çok rahat bir şekilde kullanabiliyorduk. Disketler e, plastik, şurası metal ve e, görüldüğü üzere arkasında bir e, çevirme makarası olan, içinde bir film olan e, objeler aslında. E, arşivleme araçları. E, zamanında e, mesela şöyle söyleyeyim, bir çizim programı düşünün. E, popüler bir çizim programı düşünün. O popüler çizim programı e, toplamda elli megabayttı. elli megabaytken bunun ölçüsü bir nokta kırk dört megabayt. E, yani biz elli megabaytlık bir e, programı yüklemek için bundan kırk küsür tane, e, otuz küsür tane e, yüklerdik, takardık. Her bir e, yükleme için bir disk takardık ve e, her birinde de e, seri numaraları olurdu ve e, mesela işte e, o çizim programını yüklerken birden başlardık. İlk önce setup'ını kurmaya başlardık. Sonrasında setup ekranı gelirdi ve ikiyi isterdi, üçü isterdi, otuzu isterdi, kırkı isterdi vesaire. Sonrasında da e, kurardık. Tabii e, bu şu anda imkansız gibi bir şey. E, şu anda biz U S B'lerle, harici hard disklerle, Blu-ray'lerle, e, cloud e, teknolojileriyle e, bunları e, şu an çok rahat bir şekilde yapıyoruz ama aslında disketler e, bu işteki e, en önemli e, ilk atalarıydı, öyle söyleyebilirim. Hatta bunların daha da büyükleri vardı ama bunlar e, o büyükler e, çok çok eski bilgisayarlarda kullanılıyor, kullanıyorlardı. E, bunlar birazcık daha popüler olan ve e, birazcık daha gelişmiş teknolojiye, yani ne kadar gelişmiş teknoloji olsa da e, birazcık daha gelişmiş teknolojiye dayanan e, objelerde arşivleme araçlarıydı. Peki biz bunları nasıl kullanıyorduk? Şimdi öncelikle şöyle bir e, üç buçuk inçlik bir e, floppy disk denilen bir üç buçuk inçlik bir kasamızda takılı olan bir e, kutumuz vardı. Bunu gelirdik şu şekilde içine yerleştirirdik ve bu çok güzel bir şekilde tık diye yerine otururdu. Bakın oturdu ve bu e, düğmesi de yerinden çıkardı. Sonrasında bunu da I D E ile bağlardık bu arada. Ve e, sonrasında e, bunu bilgisayarımız görürdü ve e, işlemlerimizi gerçekleştirirdik. Sonra çıkartmak istedikten sonra da şuradaki tuşa bastığımızda hop bakın disketi atardı.
Bunlar e, hani C D ROM, sonra D V D ROM'lar, sonra Blu-ray'ler, Blu-ray yazıcılar e, geldikten sonra e, tabii bunların artık hiçbir şey kalmadı ve şu an güncel bilgisayarların e, hani yüzde doksan dokuzunda e, spesifik olarak bunları bulamazsınız. E, ve e, bunları bulamayacağınız için ama disket meraklıları hala olduğu için de e, geçtiğimiz on sene içinde bu tarz U S B'den bağlanabilen disket sürücüleri ortaya çıktı. Bunu bir kenara koyalım. Peki bunun da mantık ne? Bunda da mantık aynı yine. Bunu U S B'ye, bilgisayarınızın U S B'sine takıyorsunuz. Sonrasında, e, yine disketimizi şu şekilde içine yerleştiriyoruz. Bu arada bakın diskette bir ok işareti var ki ne, nasıl yerleştirmeniz gerektiğini gösteren bir işarettir bu. Yine bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve yine bakın buradaki düğmesi ortaya çıktı. Ve bunu, e, bilgisayarınız, e, sanki bir U S B takmış, U S B flash takmışsınız gibi, e, bunu görebiliyordu. Denedik, bir bilgisayarımıza taktık. E, şu anda mesela bir, bir nokta kırk dört megabayta, e, çok sayfası olmayan, e, birkaç tane Word dosyası ya da y-, yüksek çözünürlükte olmayan fotoğraf sığabiliyor. Hala retro bir, e, hala vintage bir tadı var. Yani kendi resimlerinizi çok küçülterek, çok, e, çözünürlüğünü çok küçülterek içine ekleyip bunu hala saklayabilirsiniz isterseniz. Bir de şu anki U S B'lerde olmayan ya da C D'lerde olmayan bir başka özelliği daha vardı. Neydi bu özellik? Bakın, bunun burasında bir sürgü var. Bu sürgü şu an açık ve şu an açıkken bu yazmaya, okey, yazmasında herhangi bir problem yok. Yani içine yazılabilir. Okur hem de yazar. Yani içine bir şey aktarabilirsiniz. Ama bunu alıp şuradaki şeyi şu şekilde kapatırsanız eğer artık bu yazma korumalıdır. Yani artık buna herhangi bir şey yazamazsınız. Okur ama bunun içine herhangi bir dosya aktaramazsınız. Böyle, e, ilginç bir, e, özelliği var ki işte mesela, e, döneminde buna özel bir ya da silinmemesi gereken, üzerine yazılmaması gereken birkaç tane dosya eklenirse eğer ve bunun, e, bu disketin üzerine yazılmamasını engellemek için böyle bir, e, mekanizma koymuşlar buraya ve bu mekanizmada, e, bilgisayarınıza taktığınızda mesela bir şey içine aktarmak istediğinizde direkt bilgisayarınız size, e, disket yazma, e, korumalıdır diye bir bilgi veriyor. Bu bilgiyi de, e, öğrendikten sonra siz tekrar yazacaksınız. E, şeyden çıkartıyorsunuz, disket sürücüsünden çıkartıp bunu şu şekilde tekrar açıyorsunuz ve, e, artık yazma korumasını kaldırmış oluyorsunuz ve üzerine yazı yazmış olabiliyorsunuz. Disket kullanıcılarının en sevdiği hareket de şudur bu arada. Şunu yapmayı çok severler. Burada böyle bir yay var. Şöyle gösterelim. Kendi kendine gider. Çünkü siz bunu, e, disketi buraya taktığınızda bu otomatik olarak açılır ve, e, Direkt zaten bu şurada görmüş olduğunuz filmin içine yazdırılır. Sonrasında da şurada görmüş olduğunuz şekilde bu döner. Böyle bir dönüyor bu. Dönebiliyor. İçindeki disketin şeyi bu. Zaten bu e, şu anki güncel hard disklerin de e, atası olduğu için yine hard diskin de içindeki e, metal bölge açıkçası bu filmlerin böyle binlercesi, on binlercesi kadar var. Sonuç olarak bunu takıyoruz. üç tane resim ekleyip çıkartıyoruz. Bir albüm yapmak istiyorsanız bunlardan elli tane, yüz tane almanız gerekiyor. Ee, vintage bir parça olduğu için ve eskiye dayanan güzel bir parça olduğu için e, incelemek istedik. E, umarız beğenmişsinizdir. E, umarız e, size bir şeyleri hatırlatmıştır. Umarız eski günlerde üç yüz seksen altı diye bir bilgisayar e, şeyi var. dört yüz seksen altı, üç yüz seksen altı. Onlar da çok fazla kullanılıyordu. Biz bunun için oyun bile ekliyorduk. Yani çok e, pikselleri düşük, komik oyunları bile e, bunun içine ekleyip arkadaşımızla gidip arkadaşımızın bilgisayarını bile bunlarla yükleyebiliyorduk. E, güzel zamanlardı. Umarız e, hani bu videomuzda size e, disketle olan e, anılarınızı e, biraz da olsa hatırlatmıştır. Bir başka e, Vintage Teknoloji videosunda görüşmek üzere. Kanala abone olup bize destek olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. E, tekrar görüşmek üzere.